Eric Bailly sürüyor topu. Bailly getirdi. Bailly sağ tarafa. Ghezzal. Bir kez daha Ghezzal'la geliyoruz. Yaptı ortayı. Kafa gol! Aboubakar atıyor, geliyor gol. 2 dakika yetti. Önce kalecinin çıkardığı top. Şimdi de Aboubakar'ın kafa vuruşu ve golü. İşte bu kadar. İki kere denedik, bulduk golü. İki kere. 1-0 Aboubakar mükemmel vuruyor kafayı. 1-0 öndeyiz. Aboubakar. Atıyor yine Aboubakar. İşte Aboubakar. Böyle geldik, Ghezzal çeviriyor. Aboubakar ne kafa vuruyor öyle. Köşeye vuruyor kafayı. Akıl dolu vuruyor. Kalecinin bu topa yapabileceği hiçbir şey yok. Ghezzal ayağına sağlık, gerçekten mükemmel bir orta. İşte Ghezzal, Aboubakar ve Beşiktaş'ın golü. Üst üste iki kere geldik. Rüzgarı aldık arkamıza. Attık golü. Aboubakar'la sevindik. Selar. Şimdi Aboubakar aldı topu. Aboubakar gidiyor. Aboubakar. Aboubakar! Yine köşeye, yine köşeye. Aboubakar 2-0. Atıyor taklaları. Gol taklaları bunlar. Aboubakar. Her golü A kalite. Her golü klas. Aboubakar 2-0. Fırsatçı. Aldı topu, sürdü, attı golü. İşte izliyoruz. Aboubakar burada alıyor topu. Gitti Aboubakar, üstüne gitti rakibinin ve köşeye bıraktı topu. Müthiş bıraktı. İlk yarı kafayla, şimdi ayakta, ikisi de köşeye, tam köşeye. Beşiktaş 2, Lugano 0. Aboubakar. İşte golcünün taklaları. Aboubakar Show. Steffen. Steffen çevirdi Bottani. Şut. Ve top ağlarımızda. 2-1. Simit'ten pası verdi. Maçek sağ tarafa oynuyor Steffen. Steffen getirdi topu. Orta içeriye Ersin.
2-2. Steffen. Orta yaptı Steffen. Top ağlarımızda 3-2.